Selamünaleyküm arkadaşlar. İkinci dereceden denklemlerde 7. testimizdeyiz. Şimdi bize bir tane denklem verilmiş. Bunun kökleri x1 ve x2. Burada kökleri bu x1 ve x2 cinsinden olan iki tane ayrı ifade verilmiş arkadaşlar. Bunları bulmamız lazım. Böylece kökler toplamı mı, kökler çarpımı mı neye ihtiyacımız olduğunu tespit edeceğiz. Şimdi 2 üzeri x1 çarpı 2 üzeri x2 tabanları aynı. Üstleri toplayabiliriz. Şu şekilde yazabiliriz. 2 üzeri x1 artı x2. Yani buradan kökler toplamına ihtiyacım olduğunu anladım. Sonra mavi kısma geçiyorum. Burada tabanlar farklı ama üstler aynı. O halde tabanları çarparak tek parantezde toplayıp yazabilirim. Buradan da kökler çarpımına ihtiyacım olduğunu anladım. Hemen kökler çarpımına bakıyorum arkadaşlar. Kökler çarpımı şuradan gelecek c bölü a'dan 1 olacak. Ondan sonra kökler toplamına bakıyorum. Eksi b bölü a'dan 3 gelecek. Yani şurası 2 üzeri 3 eşittir 8. Yan taraf ise 1 üzeri 3'ten 1 gelecek arkadaşlar. 1 üzeri 3 eşittir 1. Şimdi ikinci dereceden denklem kökleri bu ikisi, yani kökleri 8 ve 1 olacak. O halde kökler toplamı 8 artı 1'den eşittir 9 olacak. Kökler çarpımı ise 8 çarpı 1'den 8 olacak. Şimdi 8'in c bölü a'yı sağlaması lazım. Kökler toplamının ise eksi b bölü a'yı sağlaması lazım. Hemen bakıyorum. Bakın E şıkkında eksi b bölü a 9 sağladı. C bölü a 8 bunu da sağladı. E şıkkı olacaktır. Diğerlerine baktığınızda bu eksi b bölü a 9 ve c bölü a 8'e ulaşamayacaksınız. E şıkkı cevabımız olacak. Evet, burada parantez içerisinde ifadeler verilmiş. Bunları çarpanlarına ayırırsak daha rahat edeceğiz arkadaşlar. Şimdi burada 3 ve 2 7 ve 1 şeklinde ayırabilirim 7'nin çarpanlarını. Eksi 7 ve artı 1 olarak ayırmalıyım ki toplamları da eksi 6 olsun. O halde burası neymiş arkadaşlar? Eşittir diyorum. İlk parantezim x eksi 7 çarpı x artı 1. Sonra ikinci paranteze geçiyorum. 2 kare farkı burası. Yani x artı 2 çarpı x eksi 2 aslında. Sonra artık payda kısmına geçebilirim. Payda kısmında çarpanlarını ayıracağım. Sadeleşenler olacak. Burayı 7 ve 2 olarak 2 çarpanına ayırdım. Toplamlar eksi 9 olması için ikisine de eksi vereceğim arkadaşlar. Yani x eksi 7 çarpı x eksi 2 varmış arkadaşlar burada. Şimdi sadeleşen ifadeleri götürürsem x eksi 2 burada da var, şurada da var. Bunlar birbirini götürdü. X artı 1 x artı 2'nin çarpımı neye eşit olmalı? 0'a. O halde iki parantezden iki kökümüz gelecek. Şu parantezden gelen kök Eksi 1. Yani 0'a eşit olması için diğer parantezden gelen kök eksi 2. Toplamını soruyor. Eksi 1 eksi 2'den eksi 3 geldi. Evet, güzel bir soru arkadaşlar. Dikdörtgenler prizması biçimindeki kutu içerisinde bir kenar uzunluğu x birim olan, bakın gösterilmiş zaten, küp biçimde bir kutu yerleştirilmiş. Şu boşta kalan kısmın hacmi 57 birim ise x kaçtır diyor. Şimdi boşta kalan kısmı nasıl hesaplarız? Dikdörtgenler prizmasının hacmi eksi küpün hacmi. Hemen yazıyorum arkadaşlar. Diyorum ki dikdörtgenler prizmasının hacmi yani x artı 4 çarpı x var arkadaşlar. Şurada da x artı 1 var. Şimdi bu tamamının hacmi. Buradan x küpü çıkarmam lazım. X küpü çıkarırsam 57 birime ulaşacağım. Şimdi şuraya bakıyorum. Buradan önce şu ikisini çarpayım. Şu ikisini x kare artı 5x toplamları 4 artı 1'den 5x geldi. Çarpımları da 4 olduğu için artı 4 geldi. Şimdi bunların hepsini x ile çarpacağım için şu x kareyi siliyorum arkadaşlar. Hepsini x ile çarpacağım. O x kare x küpe dönüşecek. Şuradaki x kareden dolayı hemen şu x kareyi küpe çevirdim. Üzeri 1'i 2'ye çevirdim. Burada hiç yoktu. X ekledim arkadaşlar. Yani buranın tamamı ne oldu? X küp artı 5x kare artı 4x'e eşit oldu. Bir de eksi x küpümüz var. Şuradaki 57'yi de eksi olarak atayım ve denklemimi elde edeyim. Şimdi zaten x küpler birbirini götürecek. 5x kare artı 4x eksi 57 neye eşit olacak? 0'a eşit olacak. Şimdi buradan 5x ve x olarak ayırabiliriz çarpanlarını. X kaçtır diye sormuş. Eksi 57'yi 5 ile 7'yi topladığımızda 12. 3'e bölünür arkadaşlar. 3'e bölersek 19 yapacaktır. 19. Yani şurayı da 19 ve 4 şeklinde böldüm. Pardon, 19 ve 3 şeklinde. 19 ve 3 şeklinde böldüğümde bakıyorum tam doğru şekilde yazmışım. Ama birine eksi vermem lazım. Küçük olana yani 5 kere 3 15, x kere 19 eksi 19. Şimdi 19'un büyük olanın pozitif kalması lazım. Böylece pozitif olsun. 19 eksi 15'ten 4'e ulaştım. O halde böyle bir çarpanlarım olacaktır. Şimdi parantezleri yazarsam iki tane köküm gelecek. X eksi 3. İki köküm var. Birisi negatif. Bakın şuradan negatif kök gelecek. Peki x, yani burada bir küpümüz var. Negatif olamayacağından herhangi bir mesafe. Şurası buradan gelen kök 3 olacağı için cevabımız Ceyhan. Dördüncü sorumuzda arkadaşlar. Şimdi denklemin gerçek sayılar kümesindeki çözüm kümesi bir elemanlıdır diyor. Bir elemanlıysa Şimdi iki tane ihtimalimiz var. Burada x eksi 2 var ya. Yukarıda da bir x eksi 2 çarpanı olabilirdi. Öyle bir ihtimal var. Bu ihtimali birinci ihtimal olarak alıyorum. X eksi 2 ile herhangi bir ifadeyi çarpacaktım. Burası önemli değil. Ne önemli? Yukarısının çarpanlarından birisi x eksi 2 ise 2 koyduğumda yukarıdaki şu ifadenin tamamının eğer 2 koyarsam 0 eşit olması lazım. Neden? Şimdi x eksi 2 ile herhangi bir şey çarpmışım. X yerine 2 verdiğimde buranın komple 0 eşit olması lazım. Hemen x'e 2 koyarak diyorum ki 4, şurası 4, a artı yine 4 gelecek. 4a artı 4 artı 8 kere 2'den 16 artı a artı 1 eşittir 0 diyorum. Buradan 5a eşittir. Şurada 21 var. Eksi 21 olarak atarız. A eşittir. Eksi 21 bölü 5 geldi. Peki bu birinci durumda. İkinci duruma bakalım. İkinci durumda ise x eksi 2 buranın çarpanı olmayacak. Ama birbirine eşit ne olması lazım arkadaşlar? Birbirine eşit iki kök olacak. Yani yalnızca çözüm kümesi bir elemanlı diyorsa ne olması gerekiyor? Delta'nın sıfıra eşit olması gerekiyor. B kare eksi 4ac'nin sıfıra eşit olması gerekiyor. Bu nedir? 64 eksi 4 çarpı a artı 1, bak a artı 1 ve artı a artı 1 var. C ve a. İkisini çarptığımda artı 1'in karesi gelecektir. Yani eksi 4 çarpı a artı 1'in karesi. Hemen artı 1'in karesini yazayım. A kare artı 2a artı 1. Bunu 4 ile çarparsam her ifadeyi eksi 4 ile çarpacağım. Eksi 4a kare eksi 8a eksi 4 eşittir 0 şeklinde bir ifade elde ettim. Şimdi ne yapmam lazım? Her tarafı 4'e böl. Önce bir hepsini karşıya alayım. Sonra hepsini 4'e böleyim. Yani şu eksi 4 a kare ya, bunu a kare olarak karşıya atayım. Hepsini 4'e bölerek atayım. İkisini aynı anda yapayım. Sonra 8, eksi 8a var. 2'ye bölüp karşıya atacağım. Pozitif olarak artı 2a geldi. 64 eksi 4'ten 60 var. Negatif olarak atacağım ama 4'e de böleceğim. 60 bölü 5'ten 60 bölü 4'ten eksi 15 geldi. Yani 15 geldi ama eksi olarak attım. Buranın 0'a eşit olması lazım. Çarpanlarını ayırırsam 3 ve 5 olarak ayırabilirim. Böylece 2'ye de ulaşırım. Büyük olan negatif olmamalı. Böylece pozitif elde edeyim. Yani burası neymiş arkadaşlar? A eksi 3 ve A artı 5'in çarpımıymış. Yani A hangi değerleri alabilirmiş? A eşittir 3 olabilirmiş ve A eşittir eksi 5 olabilirmiş. Ama bir de yukarıdan da kökümüz vardı. Hepsinin çarpımını istiyor bizden. Hemen çarpalım. Eksi 21 bölü 5 çarpı eksi 5 çarpı 3. Şunlar birbirini götürür. Eksiler de birbirini götürür. 21 çarpı 3'ten cevabımız 63 gelir arkadaşlar. Şimdi bizden M istenmiş arkadaşlar. M nedir aslında? C bölü A'yı yazarsak C bölü A eşittir M bölü 2. M bölü 2 neye eşit olmalı? Kökler çarpımı yani x1 çarpı x2'ye eşit olmalı değil mi?
Şimdi x1 çarpı x2 şuraya bakarsam arkadaşlar bir kare ile diğer kareyi toplamış. Bunları 30'a eşitlemiş. Yani bunun bir şeyin karesi olması için ne eksik? 2 tane x1 çarpı x2 eksik. Bu yüzden ben şöyle bir şey yapabilirim. X1 artı x2'nin karesi derim. Eşittir. Eksi b bölü a'nın karesi olmaz mı bu? Yani eksi 12 bölü 2 yani eksi 6'nın karesi olur. Bu neye eşit olur arkadaşlar? 36'ya eşit olur. Bu aynı zamanda şöyle bir ifadeye eşit olacaktır. Önce birincinin karesi artı 2 çarpı x1 çarpı x2. Hemen kareyi açıyorum. Artı x2'nin karesi. Bunun neye eşit olması lazım? 36'ya. Şimdi ben mavi ile işaretlediğim kısmın 30'a eşit olduğunu biliyorum. Şu kısmın 30'a eşit olduğunu biliyorum. Şunları siliyorum. Karşı tarafa eksi 30 olarak atıyorum. Böylece 2x1 çarpı x2'nin 36 eksi 30'dan 6'ya eşit olduğunu, iki tarafı da 2'ye bölersem arkadaşlar x1 çarpı x2'nin 3'e eşit olduğunu buldum. M'yi soruyordu. Şurası 3, 3 ise 2'yi karşıya çarpı olarak atarsam 3 kere 2'den M 6 gelir arkadaşlar. Şimdi Fatih Sarıoğlu'nun kare biçimindeki bir duvarını hemen karemi çizeyim. Kare şeklinde bir duvarı var arkadaşımızın. Ne yapacak? Duvar kağıdı ile kapatıp duvarın etrafını led ışıklar ile süsleyecektir. Şimdi ben şuraya x ve x şeklinde değerler vereyim. Etrafını süsleyeceği için çevremiz ve alanımızı kullanacağız. Bize ne diyor? Gri duvar kağıdı ile, yani metrekaresi 3 TL olan gri duvar kağıdı ile beyaz led ışık seçmiş. Beyaz led ışık 72 TL ödemiş. Peki şunlara hiç ihtiyacımız yok. Şunları silin. Kafanızı karıştırmasın. Gri 3 TL. Kaç metrekaremiz var? X kare. Yani x kare kadar metrekaremiz var. Metrekare başına 3 TL düşüyorsa 3x kare para ödeyeceğiz duvar kağıtçı abimize. Peki ledçi abimize ne kadar para borcumuz var? 1,5 TL'den metre başına. Bizim kaç metremiz var? Etrafından bahsediyorsak x, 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 x toplam 4x. Artı 4x tane 1,5. 4 ile 1,5'u çarparsam direkt ne gelir arkadaşlar? 6 gelir. 6x tane de şuraya ödeyeceğiz ledçiye. Toplam kaç ödemişiz ikisine? Toplam 72 ödemişiz. Şimdi şurayı buraya negatif olarak atarsam 72 3x kare artı 6x eksi 72 eşittir 0 olur. Her tarafı 3'e böleceğim. X kare artı 2x eksi 24 eşittir 0 gelecek. Burayı 6 ve 4 olarak ayırabilirim. Pozitif çıkması için aşağıdakine negatif verdim. 6 kere 4 24 eksi doğru. 6 eksi 4'ten 2 o da doğru. Şimdi bir kenarı kaç metredir diyor. Bu aslında şuradan gelecek kök eksi 6. Buradan gelecek kök ise 4 olacak. Peki eksi 6'yı seçebilir miyim? Hayır. Pozitif olan kökü seçiyorum. O da Ceyhan geliyor.
Evet, mutlak değerde arkadaşlar iki tarafta mutlak değerse bir şey değişmiyor. Yine aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Ne yapıyoruz? X kare eksi 2x. Bu tarafı sabit bırakıyorum. Eşittir 3x eksi 6 diyorum. Karşıya olduğu gibi çıkarıyorum. Sonra x kare eksi 2x'in karşının negatiflisine eşit olduğunu söylüyorum. Artı 6 geldi. Şimdi kaç farklı x gerçel sayıların toplamını soruyor. Şuradaki denklemi çözeyim. 3x'i eksi olarak atayım. X kare eksi 5x artı 6 eşittir 0 geldi. Şimdi buradan eşittir. Çarpanlarını ayırırsam x eksi 3 ile x eksi 2'nin çarpımıdır burası. Çarpımları 6 yaptı. Toplamları eksi 5 yaptı. Buradan iki tane kök gelecektir. Birincisi 3, diğerisi de 2. Diğer denklemime geçiyorum. X kare, buradan eksi 3x'i pozitif olarak atarsam artı x. 6'ya da negatif olarak atarsam eksi 6 eşittir 0 dedim. Burayı çarpanlarına ayırırsam 3 ve 2 şeklinde ayırabilirim. Birisi negatif olacak. Küçük olana negatif vermem lazım. Yani 2'ye negatif vermem lazım. Diğerine pozitif vermem lazım. Böylece toplamları pozitif olsun. 1 olsun. Buradan iki tane kök gelecek yine. Birincisi eksi 3, diğeri de 2. Ama ne diyor? Farklı x gerçel sayılar. O halde şu 2'yi eliyorum. Zaten bir tane 2'm var. Toplamını soruyor. 3 eksi 3'ten 0. 2 ekledim. Toplam 2 yaptı. Evet arkadaşlar, köklü ifadelerde ne yapıyoruz? Köklüleri bir kısma toplamamız lazım. Denklemi çözmek için. Hemen şu köklüyü de diğer tarafa atıyorum. Eşittir 1 diyorum. İki tarafın karesini alacağım. Şunun karesi, bakın eksili bir ifade var. Buranın karesi ve karşının karesini alacağım. Buranın karesini alırken önce birinci ifadenin karesi. Karekökten kurtuldum. 2x artı 1 dedim. Sonra 2 tane, bakın eksi var başında bir de. Eksi 2 tane ikisinin çarpımı. İkisinin çarpımı ne olur? Şu x'i içeri dağıtabiliriz. Yani 2x kare artı 1 ile x'i çarparsam artı x şeklinde gelecektir. Ve artı bir de şu kök x'in karesinden x gelecek. Bunun 1'e eşit olduğunu söyleyebilirim. Şimdi yine köklü ifadem var. Köklü ifadeleri bir tarafta toplamam lazım. Hemen şunu karşıya pozitif olarak atıyorum. Ne geldi? 2 kök 2x kare artı x geldi. Karşı tarafta ise 1'i negatif olarak atarsam 3x artı 1, birler birbirini götürdü. Yalnızca 3x kaldı arkadaşlar. Şimdi iki tarafın da karesini alacağım. Ne yapıyorum? 9x kare şunun karesi eşittir 4, 2'nin karesi. Bir de şuradan 2x kare artı x gelecek. Onları da şöyle parantez içerisinde yazıyorum. 2x kare artı x. Buradan ne olur arkadaşlar? Şurada 8x kare var ya, bunu negatif olarak atarsam x kare eşittir. Burada da 4x olacak. 4x oldu. Şimdi buradan iki tane kök gelir arkadaşlar. X eşittir 0 olabilir. Ya da x eşittir 4 olabilir.
X değerleri toplamını soruyor. 0 veya 4 olabilir. İkisini toplarsam cevap 4 olur. Demiyorum. Bakın dikkatli olun arkadaşlar. Önce böyle bir kökler buldunuz ya. Sonra köklü ifade olduğu için denemeniz lazım. Hepsini sağlamayabilir. 0 koydum. 0 artı 1 yani kök 1 eşittir. Kök 0. 0 yani artı 1 yani 1 eşittir 1 geldi. O halde 0'ı sağlıyor. 4'e bakıyorum. 4 koyarsam 8 artı 1 yani kök 9'dan 3 gelecek eşittir. Kök 4 yani 2 artı 1. 3 eşittir 2 artı 1. Doğru, o halde ikisi de sağlıyor. Sağlamayabilir de, o yüzden dikkatli olun. Köklü ifadelerde hemen atlamayın. Ben az önce atladım öyle. Sağlamayı yapın arkadaşlar. X'li ve Y'li ifadeler görüyorsak ne yapıyoruz? Tek bilinmeyene indirgiyoruz. Nasıl yapıyoruz bunu? X eşittir. Y'yi karşıya attım. 2 eksi y geldi. X gördüğüm yere 2 eksi y yazacağım. Şurada x kare diyor ya. 2 eksi y'nin karesini alacağım. 4 eksi 4y artı y kare gelir. Bu ifadenin karesi. Birincinin karesi eksi ikisinin çarpımının iki katı artı sonuncusunun karesi y kare. Sonra bir eksi y karemiz var. Artı xy. X yerine 2 eksi y yazdım ya. Bu 2 eksi y ile y'yi çarpacağım. Buradan artı 2y eksi y kare gelir. Bunun 5'e eşit olduğunu söyledik. Sonra birbirini götüren ifadeler şuradan. Şu birbirini götürdü. Eksi y kareyi karşı tarafa pozitif olarak atayım. Y kare. Şuradan da kurtuldum. Sonra burada toplam eksi 2y var. Şöyle şunları da sileyim. Eksi 2y'miz var. Bunları pozitif olarak atabilirim. Artı 2y olur. Artı 4'ü negatif olarak atarsam 5 eksi 4'ten artı 1 gelecektir. Bunlar 0'a eşitmiş. Şimdi y buradan ne gelir arkadaşlar? Şurayı çarpanlarına ayırırsam bu aslında y artı 1'in karesidir. Y artı 1'in karesi. Yani y eşittir eksi 1 gelecektir. Başka kök gelemez. X çarpı y'nin değerini soruyor. Y'yi buldum. Şimdi şuraya y'nin eksi 1 yazıyorum. X eşittir 2 eksi eksi 1 yani 2 artı 1'den 3 geliyor. 3 kere eksi 1'i sormuş bize. Eksi 3. Bu soruda değişken değiştirme yapmamız lazım arkadaşlar. Şimdi x üzeri 1 bölü 3'e t dersek. Bakın şurada x üzeri 1 bölü 3'ün karesi var. Yani t'nin karesi eksi 9 tane t. Eksi 8 de pozitif olarak atarsam artı 8 eşittir 0 var. Çarpanlarını ayırıyorum. 8 ve 1 olarak ayırırsam ikisine de negatif dersem eksi 9t'ye ulaşırım. O halde ne diyorum? T eksi 8 ile t eksi 1'in çarpımı. İki tane kök gelecek. Birincisi 1, diğeri 8. Şimdi şuraya yerine yazıyorum. X üzeri 1 bölü 3 X üzeri 1 bölü 3 eşittir 8 diyorum. Buradan x eşittir. Hemen iki tarafın küp kökünü alırsam x eşittir 2 gelecektir arkadaşlar. Pardon. İki tarafın da küpünü almam lazım. X eşittir 8'in küpü gelecektir. 8'in küpü ise 512'dir. Buradan 8'in küpü, yani x'i buldum, birinci x'imi. İkinci x'im ise ikinci x'imin 1 bölü 3. kuvveti 1'e eşit olmalı. Buradan direkt iki tarafın küpünü alırsam x eşittir 1 gelir arkadaşlar. Bize x değerlerinin çarpımını soruyor. 1 ile 512'yi çarparsam cevap 512. İkinci dereceden denkleminin çözüm kümesi AB'dir arkadaşlar. Bu ne demek? İki tane kökümüz var demek. Şimdi şuradan gelen bir tane kök var zaten. X1 eşittir 2. Şimdi bir kökümüz olduğu için şöyle bir şey olabilir. Şu parantezden yalnızca bir kök gelebilir. Yani deltamız eşittir 0 olabilir. Yalnızca bir kök gelmesi 0'a eşit olması demektir deltanın. Ya da ne olabilir? Burası x eksi 2 çarpı herhangi bir ifade olur. Yani buradan da x eksi 2'nin kökü gelecek ve başka bir ayrı kök gelecek. Yani toplam 3 kökümüz olacak ama farklı olarak 2 tane kökümüz olacak. Çünkü buranın bir kökü şuraya eşit olacak. O halde diyorum ki önce delta eşittir 0'dan başlayayım. Ama ikinci ifademi de yazayım. X kare eksi cx artı 16 eşittir diyorum. Buranın x eksi 2'nin çarpanı olduğunu, x eksi 2'nin şu ifadenin bir çarpanı olduğunu gösteriyorum. Sonra buraya herhangi bir ifade olacak. Onu bulacağım sonra. Delta eşittir 0 demek b kare, yani eksi c'nin karesi, yani c kare. Eksi 4 ac'den eksi 64 0 gelecek. Yani c kare eşittir 64. Buradan c eşittir 8 şeklinde c'yi buluruz. Şimdi buradan da ayrı bir c değerimiz gelecek. Onu da bulmamız gerekiyor. Şimdi x eksi 2 ile neyi çarparsam 16 elde etmem lazım. Bakın. Şu burada x eksi herhangi bir sayı olacak. Bu eksi 2 ile o sayıyı çarptığımda 16'yı elde etmem lazım. Hemen 8 olduğu aklıma geldi. Eksi 2 ile eksi 8'i çarparsam 16 yapar. Peki c'ye nasıl ulaşırım? Bu eksi 2 ile eksi 8'i toplarsam eksi c'ye ulaşırım. Eksi 10 var. Eksi c eksi 10'a eşitmiş. Eksi c eşittir eksi 10. Yani c eşittir 10'muş arkadaşlar. Alabileceği değerlerin toplamını sormuştu. Bakın dikkatli olun arkadaşlar. C kare eşittir 64'ten ben yalnızca c eşittir 8'i çıkarttım. C eşittir eksi 8 de olabilir. Onu unutmuşum. Kusura bakmayın. Yani iki tane kök gelecek buradan. C1, C2 ve C3. Şuradan 2, buradan bir tane geldi. Yani C'nin 3 tane farklı değeri var. Eksi 8 olabilir, 8 olabilir ya da 10 olabilir. Hepsini toplarsam şunlar birbirini götürür. Yalnızca 10 kalır arkadaşlar.
Evet, son sorumuz biraz uzun arkadaşlar. Okuyup anlamanız gerekiyor. Şimdi burada ne diyor? Yeşil, turuncu, mor, yeşil lambalar yanacak. İki defa yeşil yanacak ve turuncu, mor yanacak. Zaten turuncu, mor dikkat ederseniz hep birlikte yanıyorlar. Yeşil yalnızca tek başına yanıyor. O halde TM diyeceğim ben turuncu ve moru göstermek için ve Y'yi de yeşil olarak göstereceğim. Ben iki kez yeşilden elde etmem lazım. Bir kez TM'den elde etmem lazım. Şimdi burada bazı şartlarımız var. Önce 1'e geçelim. 1 için, birinci ifade için. Neyi inceliyoruz arkadaşlar? Delta'yı, eksi b bölü a'yı, kökler toplamını. Sonra şurada da c bölü a'yı inceliyoruz. Hepsine tek tek bakacağız. Delta'ya bakıyorum. Şuranın deltası b kare. Şimdi delta diyorum eşittir. B kare 2'nin karesinden 4. Eksi 4 AC'den eksi 4 çarpı eksi 1'den artı 4 gelecek. Büyüktür 0 diyorum. Bana zaten büyük veya küçük olduğunu soruyor. Büyüktür 0 olsaydı bakın turuncu ve morun olduğu kısım yani TM yanacaktı. Hemen ne yapıyorum? Şöyle TM yazıyorum. Bir tane TM'yi elde ettim. Sonra ikinci mevzuya geçiyorum. Ne diyor? Kökler toplamı. Eksi b bölü a'nın büyük mü küçük mü sıfırdan ona bakacağım. Eksi b bölü a ne gelecek? Eksi 2 bölü 1'den yani eksi 2 bölü 1'den eksi 2 gelecek. Bu da sıfırdan küçük. Sıfırdan küçükse bakın şurada sıfırdan küçük olan kısımda yeşil geliyor. O halde buraya da ne yapıyorum? Bir tane yeşil olarak gösteriyorum. Bir tane TM'miz, bir tane yeşilimiz oldu. Bizim bir yeşilimize daha ihtiyacımız var. Hemen bakıyorum. Ne geliyormuş? Bir de kökler çarpımına bakacağım. C bölü A eşittir. Eksi 1 bölü 1'den eksi 1 gelecek. Yani küçüktür 0. Küçüktür 0 ise dikkat ederseniz turuncu ve mor yanıyor. Ben turuncu ve moru istemiyordum. O halde birinci seçenek bizim istediğimizi sağlamıyor. İki tane yeşilden istiyorum. Yani sağlamadı. Hemen ikinci seçeneğe bakıyorum. İkinci seçeneğin deltası eşittir b kare yani 1. Eksi 4 AC'den eksi 8 gelecek. Küçüktür 0 yaptı. Küçüktür 0 ise yeşil yanacak arkadaşlar. Bakın küçüktür 0 yeşil yanacak. Sonra eksi b bölü a'ya bakıyorum. Eksi 1, eksi eksi 1 bölü 2'den 1 bölü 2. Bu da sıfırdan büyük olur arkadaşlar. Sıfırdan büyük olursa TM yanar. Sıfırdan küçükse yeşil, sıfırdan büyükse TM yanıyor. Sonra C bölü A'ya bakıyorum. 2 bölü 2'den 1 geliyor. Bu da sıfırdan büyük oluyor. Burada dikkat ederseniz şurada küçükken TM yanmışsa büyükken Y yanacak. Yeşil. Bakın şurası büyükken yeşil yanıyor.
Yani ikinci seçenek sağladı. İki tane yeşilimiz, bir tane TM'miz oldu. Üçüncü seçeneğe bakıp bitiriyorum soruyu. Deltamız burada B kare yani 16 eksi 4 AC'den eksi 8 çarpı eksi 1'den artı 8 geliyor. Bu da büyüktür 0. Büyüktür 0 olduğunda TM geliyordu arkadaşlar. TM. Sonra eksi B bölü A'ya bakıyorum. Eksi B bölü A burada eksi 4 bölü eksi 1'den 4 gelir. Bu da büyüktür 0. Burada ikinci TM'yi elde ettim. Hemen soruyu bitirdim. İki tane TM istemiyorum ben. Bir tane TM istiyorum. Yani 3'ü eledim. Yalnız 2 cevabım olacak. Böylece testi bitirdik arkadaşlar. Yalnızca ÖSYM testimiz kaldı. Onu da bugün içerisinde sizlerle paylaşacağız.